Arkadaşlar SA. Tam olarak Mersin'deyiz. Kia Öztopraklar'dayız ve yanımızda Alican Öztoprak. Anlayacağınız üzere o da bir Öztoprak. Ne haber Alican?
Merhabalar, nasılsınız? Hoş geldiniz Mersin'e.
Çok çok resmi oldu.
<laughs>
Ben böyle gerçekten genç dinamik adamları gördüğüm zaman otomotivde çok mutlu oluyorum. Alican genç bir patron. Öztopraklar Kia Mersin'de hizmet veriyorlar. Beni de davet etti. Abi dedi ben baktım ettim videoları inceledim. Sen dedi EV6 kullanmamışsın dedi. Dedim ki doğru söylüyorsun kullanmadım. O zaman hadi Mersin'e diye geldik. Ne haber? Teşekkür ederim davetin için.
İyiyim sen. Ben teşekkür ederim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Gayet iyiyiz. O zaman herkesin merak ettiği soruyu sormadan önce şu abonelik işlerini halledersek rica ediyorum. Olmazsanız da canınız sağ olsun. Sorun yok ama olursanız mutlu oluruz. Özellikle şu anda Mersin bölgesinden mesela çok takipçi bekliyoruz değil mi?
Evet.
Yeni abone bekliyoruz.
Herkesi takip etmeyi bekliyoruz.
Ve akıllardaki soruyu soruyorum. Alican araba var mı? Araba var mı?
Evet var.
Var.
Buyurun işte gördüğünüz gibi evet.
Gördüm zaten iki tane araba var arkada. Ne yapacağız bugün?
Evet.
Bana EV6'yı veriyorsun.
Evet. Test.
Ben bir Mersin seyahati yapıyorum.
Bir Mersin'i bir gezin görün.
Tamam.
Takıldığınızda beni ararsınız, yardımcı oluruz.
Ben tek başıma mı gezeceğim?
Evet de göndereceğim sizleri.
Bu nasıl misafirperverlik ya?
Takıldınız.
Niye beni tek gönderiyorsun?
Mersin'e gezin, dolaşın.
Ha sıkışınca seni ararım.
Evet, aynen öyle.
Tamam. Sen ne yapacaksın burada? Araba sat.
Araba satmaya devam edeceğiz. Mevcut gördüğünüz araçları satmaya devam edeceğiz.
Gördüm iki tane dışarıda gördüm, iki tane içeride gördüm. Araba yok mu diyor. Var var diyor. Satacağız diyor hemen. Yakaladık iki tane satacağız diyor. Tamam abi valla yani bunun tabii geyiğini yapıyoruz ama arkadaşlarımız da biliyor. Bütün izleyenler de biliyor. Hakikaten tedarik problemi zaten ortada. Ama olduğu kadarıyla işte insanlar yardımcı olmaya çalışıyor. Neydi bu işler parayla değil sırayla aslında değil mi? Biraz böyle hafiften bekleyince ufak ufak çözülme başladı mı?
Evet, aynen öyle. Evet. Çözülüyor yavaş yavaş, evet.
Değil mi?
Evet.
Geçen seneki o kötü durum yok gibi sanki.
Yok şimdi biraz daha çoğaldı araçlar.
Değil mi? Nereye gideyim?
Malatya. Hayır. Gaziantep. Kahramanmaraş. Değil oğlum, bu tarafa.
Silifke tarafına,
Çok sıcak. O yüzden normalde ben mesela bu çekimi kapı önünde yapmayı tercih ederim ama klimatik ortamda kalmayı tercih ederim. Mersin biraz
yayla tarafına sizi evet, oraya doğru gidin.
serine doğru akayım ben. Tamam. Tamam. Kaç derece dışarısı?
34 derece şu anda.
Yapış yapış ya gerçekten. Nasıl duruyorsunuz burada? Allah'tan klimamız var. Ben şimdi çok klima açarsam şarjı etkiler mi?
O etkilemez.
Adam! <laughs> Tamam ben akıyorum.
Mersin sıcaklığı.
Ben akıyorum o zaman. İçinde mi anahtar?
Evet, içinde.
Tamam. Gidiyorum Alican.
Evet.
Bak getirmem.
Tamam, getirmeyin. Araba sizin de.
Haberleşiriz.
Haberleşiriz.
Şunları verelim teslimattan sonra haberleşiriz.
Tamam, olur.
Şeyse vazgeçen falan olursa, kaporayı yakan olursa arayın beni. <laughs> Arayacağım. Alican arayacağım. Şey yaparız. Arkadaşlar hemen ben showroom'dan akayım ki arabayı size yaylada falan anlatırım. İçeride konuşuruz. Buradan hemen şey yapmam lazım. Yakalamışım araba. Haberleşiriz. Oğlum dışarı çıkar çıkmaz yandım. Bayağı sıcak be.
Evet, dediğim gibi arkadaşlar bugün değişik bir şey deniyoruz. Öz topraklardan ayrıldık bayiden. Biraz tabii yayla havası alacağımız için arabanın dışını orada size anlatacağımı söyledim. Bu sefer tersten gidiyoruz. Arabanın önce içinden başlayacağız. İç tasarımda bizim alıştığımızın dışında bir tasarım var. Şimdi direksiyon bambaşka, kokpit bambaşka. Şuradaki yani direksiyona oturduğunuz zamanki o his biraz tuhaf hissettiriyor. Ama kötü anlamda değil. Çünkü alışılmışın dışında. Şurada şöyle bir insan bütünleşmek istiyor aletle. Yani böyle nasıl diyeyim, bir metronun makinist koltuğu mu desen, mesela bizim afet koordinasyon merkezinde böyle koltuğa oturursun, yanında joystick vardır, önünde ekranlar vardır. Böyle bir ya uzay filmi gibi böyle bir garip bir açısı var ve garip bir bütünleşik bir tasarımı var. Aşağıda çok fazla derin bir göz var. Her şeyinizi koyabileceğiniz şey mevcut arabada. Zaten kol dayamanın içi. Burada kablosuz şarjımız var. Kablosuz şarjdaki en güzel, en tatlı özellik bence bir soğutma var abi. Yani bu çok ısınma meseleleri var ya biliyorsunuz telefonda. Yani aşağıdan sürekli bir fanla soğutma üflüyor. O da hem otomobilin sağlığı için hem telefonun sağlığı için önemli düşünülmüş. Hani küçük bir detay ama mesela bunu düşünülüp yapılması bile bence çok güzel. İç tasarımdaki malzemelerin çoğu vegan. Bu da bence çok tatlı bir özellik. Hani hiçbir şekilde hayvan ürünü değil. Böyle baktığınız zaman acaba plastik mi diyorsun ama tanımlayamadığım ve size buradan kameradan aktaramadığım bir doku var böyle. Dokunması çok tatlı. Oradaki 3 şerit o tasarımı çok sevdim zaten. Ya zaten elektrikli otomobil deyince böyle çok fazla ekranlar, oyuncaklar, hani hep motivasyonumuz öyle ya, böyle bir yazılım, işte özellikler bilmem ne, o size bu ambiyansı çok iyi yansıtıyor. Şuradaki bütün ekran hani bölünmemiş olması da çok güzel bir tasarım. Yani önünüzde dev bir kokpit var aslında. Ekranın çözünürlüğü, dokusu ve fontu, renk kalitesi her şey mükemmel. O yüzden de böyle iyi, iyi hissettiriyor. Hatta şu alt taraf özellikle klimanın, teybin aslında yani müzik sisteminin kontrollerinin olduğu panel. Mesela bence orası fazla güzel tasarlanmış. Sebebi şu. Normalde buradan baktığın zaman sürücü açısından yani böyle dokunmak istemiyorsun. Orası dokunmatik. Yani dokunmam lazım değiştirmem için. Ama o kadar böyle bir resim gibi ki böyle dokunası gelmiyor insanın. O yüzden çok tuhaf. Ama tabii ki Doğan abimin de dediği gibi sezgisel. Yani herhangi bir sorun yok. Hani görüntüsünün hakkını veren bir sistem var burada. Kapı içindeki o gözdeki halı detayı çok güzel. Ben o işi çok severim mesela. Kapı cepleri genelde tabii ki maliyet hesapları yüzünden biliyorsunuz. Hani yapılır bir göz yapılır bırakılır ya, ama kapı içindeki o halı bence çok şık. Ben orayı çok seviyorum yani. Kapının içi halı olan araba her zaman bende 1-0 öndedir. Direksiyonun garip bir tasarımı var. Bizim gözümüz alışık değil. Şimdi tabii ki sportif direksiyon tasarımlarını gördük, biliyoruz. Ya da işte klasik yuvarlak ama bu böyle hem spor hem yuvarlak. Bir de baktığın zaman şuradaki bütün o etli yapı çok Garip hissettiriyor. Buradaki kokpit tasarımıyla birleşince işte böyle iş arabadan çıkıyor biraz. Yani o yüzden elektrikli otomobillerin o geleceğe dönük tasarımının ve elektrikli otomobil dünyasının havasını fazlasıyla yansıtan bir tasarımı var EV6'nın. Ben kullanmamıştım. O yüzden de buradan Öztopraklara bir daha teşekkür ediyorum. Hakikaten hiç binmemiştim. Doğan'la da binmemiştim. O yüzden böyle bugün ilk kez kullanıyorum. İnceleme fırsatım oldu. O yüzden çok hoşuma gitti gerçekten. Tabii elektrikli otomobilde biliyorsunuz siz doğrudan ilişki kuruyorsunuz otomobille. Yani siz ne kadar basarsanız ya da nasıl kullanırsanız aslında ekonomi o yönde. Şimdi biliyorsunuz biz elektrikli otomobilleri çok anlatıyoruz ama her zaman bize söylenen abi işte ya söylüyorlar o kadar gidiyor da yapmıyor falan gibi geyikler hep dönüyor ama burada biraz genel düşünmek lazım. Bu benzinli ya da dizel otomobil için de geçerli. Yani siz her yere tapagaz giderseniz herhangi bir otomobilin herhangi bir yakıt sistemi size fabrika verisini vermez arkadaşlar. Burada optimum kullanımlar önemli. Dolayısıyla sizin yaşam şekliniz çok önemli. Yani ben elektrikli otomobil anlatırken dikkat ederseniz hep aynı şeyi söylüyorum. Yani sizin yaşam formunuz, günlük hayatınız, iş hayatınız, ne bileyim işte öğrenciyseniz o hayatınız. Yani günlük temponuz, yaptığınız kilometreler, bu çok büyük bir paket sizin kullanımınızla ilgili. Dolayısıyla herkes aldığı otomobille ilişki kurarken elektrikli otomobilde herkes kendi temposunu belirliyor aslında. O yüzden de bu otomobil özellikle gayet yeterli bir otomobil, güçlü bir otomobil. Tabii ki 4 çeker, 0-100'ü falan acayip hızlı, ara hızlanmaları çok hızlı. Biz az önce bir, yani siz görmediniz, böyle bir trafikte kaldık, kaza olmuş bir şeyler, bir geçişler yaşadık. Orada da mesela hemen otomatikman cevap veriyor otomobil. O anlamda çok güzel. Dıştan ilk baktığınızda, dışını şimdi konuşacağız ama dıştan ilk resmini gördüğünüzde otomobilin mesela şey gibi bir his oluyor. Ya bu basık mı biraz acaba falan, spor otomobil gibi falan. Hakikaten o havayı veriyor. Ama içeride asla öyle bir basıklık ya da sıkışık bir durum hiçbir şekilde yok. O yüzden de böyle özellikle sürücüye çok iyi hissettiren bir otomobil olduğunu ben biner binmez hissettim. Meridian ses sistemi var. Ses konusunda da hassasım biliyorsunuz. O yüzden önde ve arkada bir bası var. 14 tane hoparlörü var. Acayip bir ses sistemi var. Onu biliyorsunuz ki telif meselelerinden dolayı çok fazla size hissettiremiyoruz. Ama bana güvenin, ses sistemi tamamdır yani. Ben kendim onu yaylada açıp dinlemeyi düşünüyorum. Onun dışında pedal shift'leri var. Mesela elektrikli otomobilde çok alışık değiliz pedal shift meselesine ama rejenerasyon için burada kullanılıyor. Rejeneratif frende çok fazla kademesi var. Aslında 4 kademe var ama kırılımlı olduğu için 8 kademeye kadar çıkıyor. Bir de burada otomatik modu var. Yani aslında yarı otonom elektrik sürüş desek çok yanlış bir şey söylemiş olmayız. Öndeki araca göre kendini ayarlayıp o sırada da aslında direkt adaptif cruise'dan bahsetmiyorum. Yani bunu yaparken de o sırada geri kazanımı da ayarlayan modları var. O yüzden de çok önemli bir detay bence. Yani iyi bir mühendislik. Koltukları bir kere çok rahat. Ben biliyorsunuz uzun boylu biraz sırık bir herif olduğum için oturma pozisyonumu da biraz dik kullandığım için mesela ben çok rahatım. Bir de takığım o işlere biliyorsunuz. O yüzden bana güvenebilirsiniz. Bir de biliyorsunuz GT versiyonunu üretti Kia. Bize ne zaman gelecek bilmiyorum. Hani geleceği söyleniyor. Onda biliyorsunuz ayırabiliyorsunuz yani o drift modu falan var.
O bambaşka bir konu olacak. Belki yarın öbür gün geldiğinde bir de drift modunu kullanırız. Bir yerde trafiğe kapalı bir alanda drift yaparız ki ceza yemeyelim, değil mi? Siz de yapmayın. O yüzden ortalığı bulandırmayın. Benden size abi tavsiyesi. Vites seçicisini ben çok sevdim. Bu yeni nesil otomobillerle, yani şimdi şöyle iki başlık var aslında. Yeni nesil otomobil başlığı var. Yeni nesil elektrikli otomobil başlığı var. Yeni nesil elektrikli otomobillerdeki bu joystick meselelerin, işte çalıştırma tuşu, dokunmatik şeyleri falan ekstra seviyorum. Biraz oyuncaklı işleri sevmeye başladık. O yüzden de mesela çok insana gene tuhaf hissettiriyor. İşte o dediğim bu afet koordinasyon <laughs> merkezindeki masa havası var yani burada. O yüzden de ama gayet ergonomik tasarlanmış. Yani sürücüye dönük bir yapısı var otomobilin. Hani ekranda şu kameradan bence görünüyordur. Ekranın kavisi görünüyorsa hani burada böyle bir sürücüye hitap eden, sürücüyle bütünleşen bir yapısı var EV6'nın. İyi hissediyorsunuz kendinizi otomobilin içinde. Makul boyutta bir sunroof'u var. Neden makul boyutta? Sunroof gibi değil, biraz büyük ama cam tavan da değil. Hani böyle çok optimum tasarlanmış. Ama bence arabanın sportif yapısına çok uygun. O yüzden de o da ekstra bir ferahlık katıyor. 506 kilometre de menzili var arkadaşlar arabanın. %10'dan %80'e de ultra hızlı şarjla 18 dakikada doluyor. Bence gayet iyi. Biliyorsunuz elektrikli otomobillerle ilgili en çok sorulan şeyler bunlar. İnsanları en çok strese sokan şeyler de bunlar. O yüzden 506 kilometre menzilde bu sınıfta bir otomobil için gayet iyi bir menzil. Hem sportif bir tasarımı var, hem menzili yeterli, hem tepkileri çok makul. O yüzden iyi bir yere konumlanmış bir model diyebiliriz EV6 için. V2L özelliği var tabii ki. Başka araçları da şarj edebiliyorsunuz ya da işte 220 çıkış alıp, şimdi onu size yaylada gösteririm. Dışarıya da enerji alabiliyorsunuz. Hatta Doğan'la Niro EV'nin videosundan hatırlarsınız o özelliği. Şimdi burada da beraber zaten göstereceğiz. Bu arada bu EV6'da en sevdiğim özelliklerden bir tanesi de şu kör nokta uyarı kamerası. Bu gerçekten açısı çok acayip ayarlanmış bir şey arkadaşlar. Hani sinyal verdiğinizde burada bir kamera açılıyor ve böyle acayip bir orta alt açı gibi bir şeye konumlandırılmış. Yani minimuma indiriyor riski. Güvenlik açısından çok iyi bir şey. Çünkü görmediğiniz o kalan kısmın hepsini size ekrandan böyle kamera açıp göstermesi de bayağı iyi derecede bir güvenlik özelliği. O yüzden de bence çok şık, çok iyi bir tasarım. Hem tasarımı çok güzel hem özellik olarak çok güzel. Bu arada gerçekten kütüphane gibi arabanın içi arkadaşlar. O sessizliğini çok seviyorum. Yalıtıma özellikle çalışmış Kia mühendisleri. Zaten elektrikli otomobillerde insanın kulağını bütün sesler tırmalar hale geliyor. Çünkü arabanın kendi bir sessizliği olduğu için bu sefer sanki ekstra gelen her ses size batıyormuş gibi oluyor. Hep bir sessizlik odaklıyız. Ambiyans sesleri var kendi özelliği olarak. Hani böyle güçlendirilmiş sesler, sportif sesler olan versiyonlar var. Ama şu anda sizin izlerken videonuza geliyor mu bilmiyorum ama tabii ki bir klima sesi geliyordur size en fazla. Şehir içi bozuk yolda kullanımda bile bak şu anda mesela ara bir yoldayız yaylaya gittiğimiz için. Orada bile konforundan herhangi bir ödün verilmemiş. Aslında sınıf itibariyle böyle çok yumuşak bir otomobil değil. Serte yakın bir otomobil ama ona rağmen kullanım hissinde çok konforlu.
Klima sesi için geliyorsa da özür dilerim. Mikrofonlarımız kaliteli ve hassas, kusura bakmayın. Ama ben de Mersin'deyim. 35 derecede de yani anlarsın ya yani. Şimdi şey yapmak istemiyorum. Onu yazarsınız siz yorumlara. Teşekkürler. Şimdi tabii biz Mersin sıcağında ve bu kadar güneşin altında size gösteremiyorum ama buradaki LED aydınlatmalar var. Gece özellikle çok şık duruyor. Ben de görselini görmüştüm. Belki bu gece arabayı tekrar şarja bıraktığımda bir bakma fırsatım olur. Oradaki ambiyans tasarımı, LED tasarımı da gayet acayip duruyor. Yani bence makul. Arka koltuklara zaten inince anlatacağım. Biraz devam edelim. Yaylada görüşelim. Mersin'in Tozlu Yaylası'nda şu anda bir göl manzarasında sizlerle beraberiz arkadaşlar. Arabanın dışını dışarıda anlatacağım demiştim. Bahsedecek çok şey var. Hemen farlardan başlayalım. Özellikle çift mercekli LED farları acayip bir aydınlatma sağlıyor gece. Hem yeri hem viraj aydınlatmayı hem çift kademeyle kör noktaları da aydınlatıyor. O yüzden gece görüşü bayağı iyi bu otomobilin. Önde görüyorsunuz altta hemen bir sensörümüz var, kameramız var. Bu da işte bizim adaptif cruise kontrolün, şerit takibin ve yaya çarpışma önlemesinin, güvenlik meselelerin sensörleri. Arabanın tasarımı çok tuhaf çünkü şöyle böyle bir film karakteri gibi duruyor. Yandan baktığınızda da bizim şimdi drone görüntümüzde, dış görüntümüzde vardır. Dikkat ederseniz böyle havalimanında mesela uçağı görürsün ya yandan. Uçak gelir böyle önde kokpitte pilot oturur. Yani uçağın önü çok kısa, cihazı kullanan kişi çok fazla önde, arkası kocaman gibi. Yandan da bu araba öyle görünüyor. O böyle normalde garip algılanır otomobilde böyle hep, çünkü kaputun uzun tasarımına alışmışızdır yıllarca ama bu otomobilin kaputu kısa tasarım. Karim Habib tasarımı otomobil. Bunu merak edenler Google'lasın. Gerçekten tasarım camiasında çok mühim adamdır. O yüzden Karim Habib imzası olduğu için arabada böyle tasarım detayları mevcut. Ön panjur çok ince ve çok şık. Biraz tabii elektrikli otomobil olmasının verdiği sebeplerden dolayı şimdi önde de motor yok, soğutma ihtiyacımız yok. Dolayısıyla oradaki tasarım güzellikleri de başka bir şekilde ortaya çıkıyor. Aynada bile bir tasarım var arkadaşlar. Yani standart bir ayna değil. Burada bile bir aerodinami var. Bir de arabanın ön lastikleri çok önde. Yani işte burada motor yok ya mesela. Lastiği olabildiğince önde tutmuşlar tasarımda. Bu da ne oluyor? Aks mesafesi 2.90 bu arabanın. Size yer kazandırıyor. Yani böyle yandan bir kesit olarak düşünürsek arabayı, ortada çok kocaman bir yaşam alanı demek bu. O yüzden de arabanın diz mesafesine bakalım şimdi hep beraber. Böyle bir yaşam alanı sunuyor size. Şimdi anahtar içinde olduğu için kapı kolları böyle gizli kapı kolları var. O da sizi işte anahtarla cebinizle yaklaştığınızda falan bunlar dışarı çıkıyor. O yüzden çok şık. Arka tarafa doğru inceliyor. Tasarım önden sivri başlayıp arka tarafta şöyle kompakt bir hale geliyor. Aslında bu camın görüntüsü biraz basıkmış havası verebilir dışarıdan baktığınızda ama öyle değil. Çok şık tasarım hileleri var arabada. Bak mesela işte şuradan anla abi. Anladın mı bak? İşte o aks mesafesi meselesi bize tam olarak bunu sağlıyor. Koltuk hem sürücü yardımı var şu anda, iniş biniş desteği var, hem de benim boyuma göre ayarlı bir koltuk. Ona rağmen hani Baya baya iyi bir pozisyon var arkada. Dediğim gibi o basıklık da yok. Üstelik bak düşün, hem sunroof var, yani burada cam tavan yok, hem de tavan siyah. Ona rağmen hiçbir şekilde klostrofobik bir durum yok. Yani o tasarım meselesi çok acayip konumlanmış. Bu çok ilginç. Şu koltuk başlıkları çok enteresan arabanın tasarımı. Bir de koltukta şu Type-C girişleri var mesela. Onlar da çok ilginç. O yüzden normalde hep bir arkadan bir şarja takarız. Buralar bir kablo kalabalığı. Senin şarj aletin nerede? Önden şarj aletini uzat falan meselelerin hepsine son veren bir durumu var. Bak meridyenleri seviyorum dedim ama bak sürekli karşıma çıkıyor. Arka tasarımı da çok enteresan arabanın. Şuradan bak bütün bir stop var. Bunlar yanıyor bu arada. Buradan başlıyor. Şöyle bir yarım ay şeklinde komple yanan stopları var ve aynı zamanda bir organik bir spoiler bu aslında baktığın zaman. O da böyle arabanın yani en az önü kadar bence etkileyici bir arka tasarım. Hatta böyle arka tasarım daha etkileyici diyebiliriz. Geri vites lambası ortada konumlanmış, altta kamerayı görüyorsunuz. Bir de böyle baktığın zaman biz yani dışarıdan bir arabanın arkasına baktığın zaman hep alışmışız ya böyle sağda solda iki tane kocaman far bilmem ne. Bu böyle çok acayip robot gibi bir tasarımı var abi arabanın. Hani etkileyici görünüyor. Tanımlanamadığın, adını koyamadığın bir fotoğrafı var arabanın. O yüzden Karim abimize saygılar sunuyoruz. Gerekeni yapmış. Teşekkür ediyoruz kendisine. Harbiden çok ilginç bir tasarım var arabanın. Bence çok güzel. 20 inç jantları var. 19 inçlik bir paketi de var ama bu 20 jant. O yüzden o böyle elektrikli otomobilin biliyorsun artık jantları da artık hepsinin tasarımı farklılaşmaya başladı. Bunun da jantında böyle çift renk bir tasarım var. Burada da meşhur, bak işte bilmiyorum ya abi şey. Hep alışmışız ya itmeye mitmeye. Bununki elektrikli abi. Hemen bastım. Diğer arabalar gibi bastım hemen depo kapağı açar gibi. Bununki elektrikli. Bak DC hızlı şarjımız da var. Şeyi de bulayım hatta. Bagajı da göstereyim bu arada. Bagaj 520 litre. Gördüğünüz gibi tabii ki çekim ekibi olarak dağınık bir yapıdayız her zamanki gibi. Burada altta bir bölmesi var bagajın. Burayı açtığınız zaman burada da 60 litrelik bir hazne de burada var aslında. Yani 580 litreye kadar çıkıyor bagaj. Bizim eşyaların arasından bulursak <laughs> bu virtüel özelliğini eşyaları bizim toparlayabilirsek onu da şey yaparım, gösteririm. Bu da mesela alışmamışız buna. Ya önde ya yanda oluyor ya elektrikli arabaların şeyi. Bununki köşede, bu da bir garip yani. Karim abim hiç elini korkak alıştırmamış ya. Ne varsa çizmiş, etmiş. Güzel de bir ürün çıkmış ortaya. O yüzden özellikle o kaputun kısalığı ve yandan görüntüsü çok etkileyici duruyor. Her yerinde sensör var zaten arabanın, dikkat ettiyseniz. Bu Kia'nın zaten yeni logosunu artık konuşmuyoruz. O hayatımıza girdi ve çok şık oldu. Dışı böyle arkadaşlar. Zaten bildiğiniz, sevdiğiniz bir otomobil diye düşünüyorum. Ben de güzel bir hava aldım. Havanın rengi değişti farkındaysanız. Rüzgardan da anlıyorsunuz, ısı da değişti. Ben eskisi gibi yağlı bir yapıda olmadığım için birazcık bir serinleme geldi. Ben biraz dolaşayım. Hani bir şey yapayım. Bugün buradayım. Yarın da olmazsa size bir iki görüntü sunayım diyorum. Şimdilik haberleşiriz. <laughs> Arabaya geç biraz esiyor yayla biraz. <laughs> Hadi sağ sağ.
Evet, Kia EV6 ile Mersin'de deli danalar gibi gezmeye devam ediyorum. Mersin'in aslında simge noktalarından bir tanesi Cennet Cehennem Obruğu. Yani Cennet Cehennem Mağarası da deniyor da obruk yapılaşma olduğu için birazcık kalabalık ama yine de tabii buraya kadar gelmişken bakmadan olmaz. Bir de size şeyi gösteremedim. Bir de tabii Kız Kalesi var aşağıda. Biraz baktım oralara da giremedim. Yani sahil şeridi olduğu için hem araç girişini kapatmışlar hem çok fazla yoğunluk var. Orayı da göstermek istiyordum. Orası da böyle kıyıdan 300 metre açıkta binlerce yıllık bir yapı. Onunla ilgili de tabii bir sürü efsane var. Zamanında işte Korikos Kralı çok fazla bir çocuğu olmasını istemiş, olmamış vesaire. Sonra da bir kızı olmuş. Onu böyle gözünden sakınmış. Sonra krallar, prensler işte o kız çok güzelmiş, onunla evlenmek istemişler filan. Herkes peşine düşünce o da kızını korunaklı bir alana yerleştirmek istemiş. Hatta bir gün saraya bir kahin geliyor. Diyor ki işte kızı görünce ürkmüş kahin böyle, işte kral demiş ki ne oldu hayırdır falan filan. Demiş ki sizin kızınızı bir yılan sokacak ve ölecek. Ondan sonra pardon şeyi yaptırıyor. Kaleyi yaptırıyor işte, kızını orada korunaklı bir halde şey yapmak. Zaten bir baskı da var, herkes kızının peşinde adamın. En sonunda böyle kahin seni yılan sokacak işte kızını öyle ölecek falan deyince kaleyi yaptırıyor. Orada tabii kızın bakımı devam ediyor. Orada onu tabii ki çok iyi yaşatıyor. Ama günün sonunda bir gün oraya giden erzakların arasında, bir üzüm sepetinin arasında giden bir yılan kızı sokuyor ve kız ölüyor gibi bir efsanede anlatılır Kız Kalesi ile ilgili. Şimdi de işte cennet cehenneme bakacağız. Burası da tabii çok mitolojik hikayeleri var. Şeyini hatırlamıyorum. Böyle hepsi zaten İsos'la Misos'la bitiyor da bir tane böyle 1100 başlı ejderhayı Zeus buraya kapatmış, işte hapsetmiş, cehennem obruğundan bahsediyor işte. Öyle bir burada da mitolojik hikayeler var ama işte yeraltı sularının çok uzun zamanla kireçleşmesi ve işte suların çekilmesiyle oluşan oyuklar ama yanlış olmasın 250 metre çapında bir ağzı var galiba, cennet olanındı galiba. Çok güzel, ülkemizin güzelliklerinden bir tanesi tabii. Ben de EV6 ile dolaşırken buraya da uğradım. Bir bakalım, bir bakalım. Bak buradan güzel görünüyor. Gel böyle. Alt taraf cennet tarafı. Şimdi bu taraf cehennem tarafı. Cennet tarafı 70 metre derinliği var. Cehennem tarafının 110 metre derinliği var. Hatta cennet tarafına... Of, ulan nefes nefese kaldım. Cennet tarafına 450 basamakla iniliyor. 300. basamakta bir kilise var. Ben 25-26 sene önce okul gezisiyle falan gelmiştim. Çok küçüktüm. 5. yüzyılda yapılan bir kilise o. Böyle çok dindar bir adam tarafından işte Meryem Ana'ya ithafen yapılmış. Hatta böyle işte şimdi baktım gelirken de en derinine indiğinde böyle mitolojik bir derenin de sesi geliyormuş. Ben tabii ki inmeyeceğim bugün biraz fazla dolaştığım için ama size yine de göstereyim dedim. Bir de cehennem tarafına bakalım gel.
Oğlum ben eski şişmanım, çabuk yoruluyorum öyle. Beni şey yapmayın yani. Böyle 450 basamak falan. Gel gel, buradaki görüntü acayip bak. Burası 110 metre derinliği. Az önce dedim ya, şimdi içeri girerken baktım. Tifon'muş o ejderhanın adı, yüzbaşlı. Tisos, Tisos bir şeyler dedim ya, Tifon'muş adı. Zeus onu Etna yanardağının altına hapsetmeden önce geçici bir süre burada tutmuş. Öyle deniyor yani, geçici. <laughs> Geçici olarak burada tutmuş. Hani burası büyük tabii, kirası yüksektir. O anca bir süre tutabilmiştir. Gel gel, uzat kamerayı, bak bak. Başın dönmesin ama ha. Camdan yansıma görür müyüz? Bak bakayım şöyle şuradan. Biraz huzursuz bir görüntü var. Bir şey diyeceğim. Gezelim görelim gibi oldu lan. Hadi gidelim. Arkadaşlar, herhalde Mersin'e gelip tantuni yemeden döneceğimi düşünmediniz diye düşünüyorum. Videonun sonuna kadar bekledim. Düşünmüşsünüzdür ne zaman tantuni yiyecek diye. Eski bir şişman olarak vazgeçemezdim. Kia Öztopraklar'a teşekkür ediyorum. Mersin'de çok güzel bir iki gün geçirdim. Dolaştım. EV6'ya da baktım. Kullanmış oldum. Mal ceviz. Araba da hoşuma gitti. Zaten tahmin ediyordum ama. Lan yağları damladı tantuninin. Bir şey diyeceğim. Beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Bir dahaki videoda görüşürüz. Hadi sağ ol, sağ ol. Ben bir tane daha yiyeceğim. Dark Web'e düşer miyiz Dark Web'e?